23 Nisan 1920 yılında açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temel ilkesi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesidir.
Bu meclis, Meclis-i Mebusan'ı kapatan İngilizlere karşı Ankara'da kurulan yeni bir meclisti.
Meclis cuma namazından sonra dualarla açıldı.
324 milletvekiliyle kurulan meclisin açılışında 115 milletvekili vardı.
Meclisin ilk toplantı konuşmasını Sinop Milletvekili Şerif Bey yaptı. Ayrıca Şerif Bey meclisin en yaşlı üyesiydi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi adı 8 Şubat 1921'de kalıcılık kazandı.
Meclisin ikinci toplantısında meclis başkanlığı görevini Mustafa Kemal Atatürk yaptı.
TRT, Uluslararası 23 Nisan Çocuk Şenliği düzenlemesini 1979 yılında başlattı.
Çocuk Bayramı'nın asıl amacı savaş sırasında yetim ve öksüz kalan çocukları sevindirmekti ve ilk bayram 1927 yılında kutlandı.